Nasıl çalışır konusuna gelirsek. Motorumuz yüksek bypass turbofan sınıfına girer. Büyük fanı sayesinde itkinin çoğunu soğuk havadan sağlar. Uzun menzilli yolcu uçaklarında yaygın olarak kullanılır. Yüksek bypass oranı yanma odasından geçen bir birim havaya karşılık sekiz ila on iki birimlik havayı bypass eder. Gürültüyü azaltır, yakıt tüketimini düşürür ve çevreye daha uygun hale getirir. Motor çift mile sahip. Bir turbofanın motorundaki iki milin ayrı olmasının sebebi düşük basınç ve yüksek basınç odalarını ayırmaktır. Düşük basınç mili daha büyük ve yavaş döner. Yüksek basınç mili ise daha küçük ama hızlı döner. Hem büyük fan hem de küçük kompresörler aynı hızda dönmek zorunda kalırdı. Bu da verimsizlik yaratırdı. Çift mil sayesinde fan yavaş ve yüksek torkla döner. Kompresör ise hızlı ve yüksek devirde döner. İkisi de optimum hızda çalışır. Daha yüksek verim sağlar ve yakıt tüketimini azaltır. Şimdi nasıl çalışır konusuna gelelim. Motorumuzu bölüm bölüm inceleyerek bu konuyu sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle motorun dış kovanından bahsetmemiz gerekir. Motoru dış etkenlerden korur, hava akışını düzenleyerek fanın ve motorun aerodinamik performansını arttırır. Ayrıca gürültüyü de azaltır.